Evet, merhabalar, zamlara yetişemez olduk. yirmi altı Kasım'da Seat cephesinde de fiyatlar güncellenmiş oldu. Öncelikle Arona ile başlıyorum. Arona başlangıç noktası Style donanım yüz on beygir D S G üç yüz doksan dokuz bin lira oldu. Experience dört yüz yirmi dokuz bin lira, F R'da dört yüz yirmi dokuz bin lirayla karşımıza çıktı. Biz B segmenti S U V'lerin iki yüz binli fiyatlarına alışmakta zorlanırken dört yüz binli fiyatların ortalarına doğru geldik. Dolu dolu Experience ya da F R donanımı aldığınızda dört yüz yirmi dokuz bin liradan bahsediyoruz. Gerçekten de şaka gibi. Ateca tarafına bakalım. Ateca ne olmuş? Experience donanımla beş yüz altmış beş bin lira, F R donanımla beş yüz seksen beş bin liraya çıkmış. Peki serinin en ucuz versiyonu Ibiza'da durum nasıl? Ibiza seksen beygir Style atmosferik motorlu manuel şanzımanlı araç iki yüz altmış altı bin lira. yüz on beygir D S G Style ise tam üç yüz altmış dokuz bin lira. Çılgınca bir fiyat gerçekten. Akıl alır gibi değil fiyatlar. Nereye gidecek bilmek de oldukça zor. En önemli model Leon. Leon tarafına geldiğimizde neler oluyor? Leon yüz on beygir Style üç yüz doksan dokuz bin lira. Otomatik şanzımanlı bir sıfır E T S I yüz on beygir D S G Style Plus dört yüz elli dokuz bin lira. bir beş yüz otuz beygir F R dört yüz elli dokuz bin lira. Excellence bir beş yüz elli beygir D S G beş yüz on altı bin lira. yüz elli beygir D S G F R'da beş yüz yirmi beş bin lira gibi çılgın fiyatlarla karşımıza çıktı Seat. Yine zammıyla bizi oldukça ürkütecek fiyat listelerini karşımıza çıkardı. Ibiza'da üç yüz yetmişler, Arona'da dört yüz otuzlar, Seat Leon'da beş yüz yirmi beşler. Nereden nereye geldik? Fiyatların zammı galiba bitmeyecek gibi. Her günde korkulu rüyamız haline geliyor bu fiyat listeleri. Bugünkü konum da Seat ve yirmi altı Kasım fiyat güncellemesiydi. Yine arşivimize bu fiyatları da eklemiş olduk. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.